ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz kardeşim. Evet arkadaşlar, Meka Beton, Dofer, MHR Gayrimenkul, Tab Gıda, Vera GYO hakkında videolarımız seri olarak devam ediyor. Öğlen verileri geldi arkadaşlar. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum hemen. Bu arada Meka Beton tavanı bozdu arkadaşlar. Dofer tavanı bozdu. Bu şirketlere ben çok güvendiğimi söylemiştim. İkisi de biliyorsunuz Dofer Yapı kalem demir ve çelik hasır üretimi yapıyor. Alanında güzel bir şirket olarak görünüyor. Ben hala elimde bulundurmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunu ısrarla belirtiyorum yorumlarda çünkü millete sattırıp sen elinde tutuyorsun falan diyen arkadaşlar oldu. Yanlış anlaşılma olmasın. Kardeşimden de özür diliyorum. Şeyimi de yorumumu da düzelttim. Meka Beton için söylemiştim. Meka Beton satış fırsatı verdi arkadaşlar diye toplulukta bildirdim. İnsanlara sattırıp sen elinde mi tutuyorsun falan yazmış. Şüpheleniyorum diye yazmış. Bütün videolarımda söylüyorum arkadaşlar. Meka Beton'u ben satmıyorum. Meka Beton ve Dofer'i satmayı düşünmüyorum. Yani taban taban gitse de satmayacağım. İkisi de alanında güzel iş çıkaran şirketler görüntüsü var. Elimde bulunduracağım yani. Satmayı düşünmüyorum. Her halükarda taban taban yese bile. Bir kere bunda bir mutabık olalım. O kardeşime de yanlış anlaşılmaya sebep olduğum için özür diliyorum. Yorumumu düzelttim. Oraya ben satmıyorum arkadaşlar diye ekledim. Şimdi arkadaşlar Meka Beton öğlen fiyatlarında 77 lira 70 kuruş yazıyor. Gelen güncel fiyatlarda biz hemen şöyle telefonumuzdan son fiyatına bakalım. Şu anki fiyatına bakalım Mekabeton'un arkadaşlar. Çünkü sürekli değişiyor. 77 lira 25 kuruşa inmiş. %1.28'lik şu an zarar gösteriyor. 77 lira 25 kuruş arkadaşlar. Son fiyatı orada da 77 lira 70 kuruş olarak görünüyor. Artık tavanda bekleyen lot sayısı yok arkadaşlar Mekabeton'un. Söylemem şu ki satış fırsatı verdi dediğimde hani artık ben bundan sonra risk almam diyen arkadaşlar için söyledim satış fırsatı verdi diye. Artık tavanı bozdu. Yani yarın ne olacağı belli değil arkadaşlar. Taban da gidebilir veya yeniden tavan da çekebilir. Eğer ben risk sevmiyorum, ben şuradan garanti olarak şu paramı alıp çıkayım kardeşim diyen insanlar için satış fırsatıdır bu. Ama ben bu şirkete güveniyorum kardeşim, ne olursa olsun satmam diyen biri benim bunlardan. Diyenler için de Alım fırsatı da olabilir. Yani alım fırsatı derken böyle fırsat verdi yüklenin demiyorum. Ufak eklemeler yapılabilir. Çünkü bu kağıt aşağı düzeltmeye de gidebilir yani. Her kağıt düzeltme yapıyor. Bir taban iki taban falan düzeltme yapabiliyor. Ekleme yaparken daha fırsat verdi deyip tonla ekleme yapıp da zarara girebilirsiniz. Eklemeden kastım 5-10 tane falan yapılabilir yani. Ama düzeltmeye gitme ihtimali de var. Ben şirkete güveniyorum. Elimde tutmayı düşünüyorum. Dofer yapı için de aynısını söylüyorum arkadaşlar. Dofer yapıyı da uzun süre elimde tutmayı düşündüğüm kağıtlarımdan biri. Hemen şöyle Dofer yapının da güncel fiyatına bir bakayım. Burada 47 lira 12 kuruş yazmış. Öğlen verilerinde 47 lira 12 kuruş arkadaşlar. Cep telefonundan da bir bakayım. Dofer'in son verilerine 47 lira 36 kuruş. %7'lik bir yükseliş seviyesinde görünüyor arkadaşlar. Yani tavana yeniden kilitleme ihtimali de var. %47.36 şu anda güncel fiyatı. Yani tablodakinden bir tık daha yukarıya yürümüş. Dediğim gibi bunun da arkadaşlar tavanda bekleyen lot sayısı yok. Ben garantici adamım arkadaş. Ben paramı alıp çıkarım. Artık buradan sonra riske girmem diyenler için satış fırsatı bu. Şirkete güveniyorum. Bu şirket iyi diyenler için de alım fırsatı olarak bakabiliriz buna arkadaşlar. MHR gayrimenkulü elimden çıkardım diye toplulukta şey attım. Hemen MHR gayrimenkulün de son haline bir bakalım. Burada ne yazmış? Güncel son fiyatı MHR gayrimenkul için 5 lira 75 kuruş yazmış arkadaşlar. Evet, şöyle 5 lira 76 kuruştan ben elimden çıkarmışım arkadaşlar. Şu anda da 5 lira 75 kuruş görünüyor tabloda. Dediğim gibi gayrimenkul şirketlerine çok fazla güvenmediğim için, beğenmediğim için ki Borsa İstanbul'da da çok rağbet görmediği için elimden çıkaracağımı söylemiştim. Bir kardeşimiz işte bilançosu iyi geldi bilmem ne falan demişti. Sen işte nasıl borsacısın falan. Dünkü videomuzda demiştim bilançosunun iyi gelmesi bu şirketin uçacağını göstermiyor diye. Şu anda da zararda görünüyor arkadaşlar. Yani aşağı yönlü hareket ediyor. Fırsat varken ben elimden çıkardım arkadaşlar. Tab Gıda tavan yaptı yine arkadaşlar. Tab Gıda arkadaşlar tavan yaptı. Güncel fiyatı 173 lira ve tavanda bekleyen lot sayısı biliyorsunuz bizim için önemli arkadaşlar. Tavanda bekleyen lot sayısı şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 milyon 100 bin 76 lot tavanda bekliyor arkadaşlar. Bu da bir veya 2 tavan daha gider ihtimalini gösteriyor bize. Yani bugün 3. tavanını yaptı. 4. ve 5. tavanı da tamamlayabilir gibi görünüyor. Tavanda bekleyen lot sayısına bakıldığında arkadaşlar. Vera GYO'ya bakalım. Vera GYO'nun bendeki son güncel fiyatı arkadaşlar telefonumda görünen 19 lira 8 kuruş. Burada da zaten tavan yaptığı için aynı fiyat yazıyor. İkinci günü arkadaşlar ikinci tavanını gördü. Yatırımcılarına 33 lira para kazandırdı. %20.91 okuyamadım. Evet, %20.91'lik bir kar oranıyla arkadaşlar 33 lira yatırımcısına para kazandırmış. Tavanda bekleyen lot sayısı 24 milyon 666 bin 779. Arkadaşlar bu rakam gerçekten iyi. Yani şöyle 15 tavan gider gibi bir rakam yani. Ama dediğim gibi gün gün şirketler alım emrini geri çekebiliyor veya şirkete tedbir kararı geldiğinde de alım emirleri iptal olabiliyor. Ama şu anda ikinci tavanını gerçekleştirmiş ve tavanda bir hayli çok lotu var. Bu da yani 10 tavana kadar gider gibi görünüyor şu an itibariyle yani arkadaşlar. Dediğim gibi MHR gayrimenkulü elimden çıkardım. Meka ve Dofer'i taban taban 2-3 tavan yese bile satmayacağım. Elimde tutmayı düşünüyorum. Hatta taban taban giderse 5 tane, 10 tane, 15 tane aşağı gittikçe ekleme yapabilirim üzerine. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Diğer Tab Gıda ve Vera GYO tavan serilerini devam ettiriyor arkadaşlar. Tab Gıda 3. tavanını, Vera GYO'da 2. tavanını tamamladı. Buraya kadar beni dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın kardeşim.